Böyle yağmur yağmazdı eskiden hiç.
Beklenmedik yağmur güzel haber getirir Bayan Pallavi. Belli olmaz. Belki bu sefer size getirir.
Al, bunu giyersin. Böyle renkli sariler giyiyorsun ama hiçbiri yakışmıyor aslında sana. Sen bir dulsun. Dullar bu renkleri giyemez. Senin gibi dulların görevi kurallara uymak olmalıdır.
Abi, almak ister misin?
Bu saatte ne satıyorsun sen?
Sindur, bunu alnınıza sürerseniz çok güzel biriyle evlenirsiniz.
Seninle Yeniden yirmi altı Eylül Pazartesi günü Kanal yedi'de başlıyor.